Bu Mert Alaş çok kritik bir adamdır. Bu dosyanın içerisindeki aslında en ünlü kişidir Mert Alaş. Dünya çapında bir moda tasarımcısı, dünya çapında bir moda fotoğrafçısıdır kendisi. İşte Instagram'da 2 milyona yakın takipçisi var ve Mert Alaş'ın en önemli özelliğini biliyor musunuz? Ali Koç'un eşi Nevbahar Koç'la ortaklar. Dolayısıyla bu operasyonu Mert Alaş'ın Türkiye'de en samimi olduğu, ortak olduğu ailenin, kişilerin Ali Koç ve Ali Koç'un eşi olduğu biliniyor. Dolayısıyla Mert Alaş hakkında bir gözaltı kararı ve yakalama kararı çıkartmak Koç grubuna verilmiş resmi bir sinyaldir, resmi bir ultimatomdur aslında. Şimdi bakın Mert Alaş'ı size göstereyim. Gördüğünüz kişi Mert Alaş. Gördüğünüz gibi Ali Koç, Ali Koç'un eşi Nevbahar Koç ve Mert Alaş birlikte gözüküyorlar. Şimdi bu gördüğünüz gibi mesela Nevbahar Koç bir davete gidiyor. Mert Alaş'la birlikte davete gidiyor ve beraber paylaştıkları fotoğraf nedeniyle dünyanın en iyi fotoğrafçılarından birisi olduğu için her fotoğrafı da aslında çok güzel çekiyor. Selfie'yi bile güzel çekiyor. Gördüğünüz gibi ilişkiler çok güçlü. Fakat ilişkilerin daha güçlü olduğunu gösteren başka bir kare gösteriyorum şu an size. Yine Mert Alaş'la Nevbahar Koç yan yana oturuyorlar. Fakat 71 davetindeler. Bu 71 ne biliyor musunuz? Bir cin markası ve Mert Alaş'la Nevbahar Koç bu 71 cin markasında ortaklar. Yani ticari bir ortaklıkları da var. Arkadaşlıklarının yanında, dostluklarının yanında ticari bir ortaklıkları var.